Alın terinin, emeğin hakkını her daim koruyan bir medeniyetin mensubu olarak kadınların alın terlerine saygılarımı sunuyorum. Bizim aslında sekiz Mart'ta vereceğimiz en büyük mesaj, büyük Türkiye hedefimizi kadın erkek omuz omuza gerçekleştirebileceğimizdir. Bu hayalimizi beşeri sermayenin önemli bir parçası olan fabrika işçisinden ev kadınlarına, beyaz yakalıdan mavi yakalıya, kırdan kente kadar tüm kadınların emeğiyle gerçekleştireceğiz. Kadın emeğini anmayı görev saydığımız bugün de Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti olarak iki bin ikiden bu yana hem temel insan hakları hem de beşeri sermayenin güçlendirilmesi perspektifi ile kadının eğitim, sağlık, istihdam, karar alma mekanizmalarına katılımı yönünde pek çok düzenleme yaptık. iki bin ikide Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Hakkari'de ilan edilen ilk seçim beyannamemizde kadına yönelik şiddetle ve kadın yoksulluğuyla mücadele edeceğimizi topluma beyan ettik. Her seçim, her seçimde de buna yeni hedefler ekledik. Anayasadaki eşitlik ilkesi, Türk Ceza Kanunu'nda töre ve namus cinayeti cezalarının artırılması, İş Kanunu'nda eşit işe eşit ücret, ücret düzenlemesi, doğum izinleri başta olmak üzere aile ve iş yaşamı uyumlaştırılmasına ilişkin düzenlemeler, engelli çocuğu olan anneye beş yıl erken emeklilik imkanı ve benzeri birçok düzenleme AK Parti döneminde yapılmıştır. Böylelikle eşitlik başta olmak üzere kadının güçlendirilmesi yasal güvence altına alınmıştır. Türk kadını pek çok Avrupa ülkesinden önce seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Ülkemizde kadınlar bin dokuz yüz otuz beş yılında ilk kez parlamentoda yüzde dört nokta bir oranında temsil edildi. Bu oran iki bin iki yılında, iki bin iki yılına kadar ne yazık ki hiç aşılamamışken bugün iki bin on sekiz seçimiyle parlamentoda kadın temsil oranı yüzde on yedi nokta dörde yükselmiştir. AK Parti kadının siyasi temsil oranı kabul edilebilir eşiğe ulaşana kadar çalışılacaktır. AK Parti hükümetleri döneminde eğitim en önemli fırsat eşitliği aracı olarak kabul edilmiştir. Kararlılığımız sonucunda iki bin iki yılında yükseköğretim kız öğrenci oranı yüzde on üç buçuk iken bu rakam iki bin yirmi yılında yüzde kırk sekiz buçuğa ulaşmıştır. S G K teşvikleri, gelir vergisi ve kadın kooperatiflerinde yaptığımız yasal düzenlemeler, hibe ve fonlardaki kadınlar lehine yaptığımız uygulamalar ile kadınların iş hayatına işçi, çiftçi, girişimci olarak katılımını destekledik. Kadın iş gücüne katılma oranı yüzde yirmi yediden yüzde otuz dörde, kadın istihdamı altı milyondan on milyona yükseldi. Kadın kolları olarak bizler de hem il il Türkiye'yi dolaştığımız kadın emeği buluşmalarımız hem de nerede kalmıştık eğitim projemizle beşeri sermayemizi güçlendirmek için çalışıyoruz.
Tüm dünya gibi bizim de canımızı yakan kadına yönelik şiddetle de mücadele etmekte kararlıyız. Kadına yönelik şiddet gibi çok ağır konular tek bir kanun ile, tek bir metinle, bir kalemde bitecek, sonuç alınacak konular değildir. Ama şunu apaçık söylüyoruz ki bu konuda asla toleransımız yoktur. Bunu iki bin iki yılında daha ilk seçim beyannamemizde de ifade ettik. O gün bugündür kararlılığımızı ifade eden düzenlemeleri hayata geçiriyoruz. Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde anayasada, T C K'da yaptığımız değişiklikler ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ile kadına yönelik şiddet ile mücadelede önemli mesafeler aldık. Çalışmaları devam eden yeni düzenleme ile de kararlılığımızı bir kez daha vurguluyoruz. İyi hal ve tutuklama şartlarını yeniden düzenliyor ve kadına yönelik şiddetin cezalarını artırıyoruz. Son olarak biz AK Parti olarak büyük ve güçlü Türkiye idealimiz için çalışıyoruz. Kadın erkek omuz omuza büyük Türkiye'yi inşa edeceğimize inancımız tamdır. sekiz Mart vesilesi